Arkadaşlar herkese günaydın. Bakın kimler bekliyor beni, kimler. Öksüz burada. Dur oğlum dur, dikkat et. Hani öksüz? Yukarı yukarı. Öksüz arkadaşlar sırtlancıya avlıyor. Sırtlancıya karşı böyle bir şeyi var. Ne olduğunu da bilmiş değilim. Ha gel gel. Aha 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 aha. Ha oğlum ha geldin mi? Geldin mi? Gençler beni hepsi beni bekliyor. Saat sabah altı arkadaşlar. Durun. Dur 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 üstümü. O bekliyor, bu bekliyor. Arkadaşlar şimdi burada en azından sabah ilk karşılanmamı çiftlikte nasıl karşılıyorlar beni görün. Hop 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 ayağımı ısırma. Cımbız, cımbız da diyor bana, hop ayağımı ısırdın. Aman dikkat. Dur dur. Gelin bakayım buraya. Gelin bakayım. Ha bak bak. Hayır. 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 Bak sırtlancıyla arkadaşlar sansarcı hemen. Şşt, hayır. Şu yavrulara bak. Hayır. Bana bak, gel gel buraya, gel buraya. Dokunmayın şu çocuğa ya. Şu cımbızı bir rahat bırakın. Bir dur. Gel. Tamam bir şey yok. Tamam. Tamam. Şşt. Sırt, bu küçük kangal yavrusu cımbızın poposuna poposuna dalıyor. Tamam. Tamam. Bak. Bu ne biliyor musunuz dostlar? Bu heyecan, o sevgi. Aha bak. Şu anda şu Lady'nin yaptığı kıskançlık. Ya bir şey bırak. Bırak şu çocuğu bir ya. Bırak bir şu çocuğu. Bir bırak bırak. Cımbız. Aferin. Hayır. Bak bak cımbıza dalıyor şu ya. Dur. Şu çocuğu bırak. Geç. Şuna bak. Oynamak istiyor. Tamam mı? Ama cımbızın da canı yanıyor. Ha, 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 ha. Bak.
Şu an duyduğunuz sesler boğuşma değil arkadaşlar. Tamamen cımbız oynuyor. Ama oyun biraz kavgaya dönüştü. Tamam. Tamam. Hayır. Hayır. Yeter. Yeter ama. Bak şu an Lady orada. Dur. Şu çocuğu bir bırakın ya. Tamam. Arkadaşlar giremedim sabah sabah. Bak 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 bak. Bırak. Geç yere. Geç. Bak. Bak ona gıcık oldu ya. Onu onu rahat bırakmıyor ya. Al. Aha arkadaşlar. Olay var yukarıda. Olay var yukarıda. Yabancı köpeklere gittiler. Sırtlancı. Ya bırak şu köpeği. Yeter. Kaç kaç cımbız kaç. Kaç cımbız kaç. Bizim sırtlancıyla. Ya şimdi bizim kangal yavrusu cımbıza taktı ya, sabah geldik. Bu şeyle alakalı ama işte kıskançlık. Kim beni daha çok sevecek falan filan. Lady orada onu söyleyecek. Bir şey yiyormuş havası yapıyor. Şu anda bana küstü. Tanıyorum köpeği yani. Neyse arkadaşlar, çiftliğe giriyoruz şimdi. Kavga istemiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi herkese yeniden günaydın. Ama bak ya. Bak bir şuna yaramadı ya. Tamam. Bu resmen kıskançlık ya. Şunu yaptı. Bu da yavru da ya. Sen nasıl bir yavrusun ya? Sen kocaman köpekler gibi. Senin yaptığın şeye bak ya. Hı? Hı? Geç. Arkadaşlar hemen hiçbir yere açmadan birkaç bilgi vereyim çiftlikle ilgili.
Baf cüce gruplar, grupları, Baf cüce koşin grubunu, Gold cüce koşin grubunu, Light cüce koşin grubunu, Silver Brakeller'den yeni ferik bir tavuk, bir horozu, bir tane yine sevdiğim Hint horozlarından böyle çok güzel şey değil, e, kızıl siyahlardan değil, büyük böyle olacak, ayakta olacak bir tane Hint horozunu. Onları arkadaşlar şeye yolladım. Çanakkale'ye Tugay kardeşimiz istedi, ona yolladık. E, elimizde aslında şu anda yine iki, üç, dört, beş, altı tane Bafçıya koşum var. iki tane anaç, ama bak şurada iki tane anaç. Çık dışarı, çık. Çık. Şu beyazı bir alalım buradan. Beyaz iyi kurtardık. Vallahi kurtardık beyazı. Az daha beyaz gidiyormuş. Heh, nefes alamamış. Yığılma olmuş gece bak. Yok, yığılma olmamış. Ben olayı söyleyeyim. Beçe vurmuş şey. O Hint tavuğu. Ama beçi kurtardım dostlar. Yavruyu, beyazı. Aman bunu ne yapıyorum şimdi? Bunlar, bunlar işte gece kimin nereye tek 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 vura vura vura. Ama, ama bundan sonra burada kalacağı için beyaz heh, toparlar, hiçbir şey olmaz. Sabah sabah anlıyorum yani bir şey olduğunu hemen. Hemen anlıyorum, hemen. Seni şu yemin içine koyacağım, gel. Sen biraz orada dur, tamam mı? Ama ölmeyecek dostlar, garanti veriyorum. Sana beş lira yavrular hemen gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? Hem bir yandan da anlatayım. Arkadaşlar size söylediğim gibi ben e, önümüzdeki sene baflardan elimde var yine. E, yeni büyüyen yavrular var. Burada sarı duruyor. E, iki tane anacım var. Alttan büyüyen horozumuz da var. Gold Cochin olayını bitirdim. Baktık, onlarla güzel zamanlar geçirdik. Ondan sonra Light Cüce Koşinler'den kıvırcık lider horozla e, bir tane tavuğunu yine yolladım.
Onun dışında Silver Brakel. Bu senenin artık yarkaları dediğimiz ferikliği geçmiş yarkalar. Yumurtaya gelmek üzere olan. Onları yolladım. Yarın yine bu beçlerden beş tane arkadaşlar Aksaray'a. Bir tane de Hint civcivi Aksaray'a gidecek. Ee, şey günü yine yarın Samsun'a arkadaşlar. Ee, elimde olan ördekler vardı. Tutacağım diyordum arkadaşlar. Yani tutacağım diyordum. Ondan sonra Baki ile konuştuk. Abi dedi ördeği çok karıştırma. Seneye dedi biz makineden çıkartırız. Yumurta ben bulurum dedi. Ondan sonra sen onları ver dedi. Tam bunu konuşurken bir tane e, neydi? Yaşar. Yaşar abimiz var. Soy ismini unuttum. Affola. O aradı dün gece. Oğluyla beni takip ediyormuş. Ya dedi bize dedi aynı bendeki ördeklerin aynısını bu ördeklerden lazım dendi. Ama e, şey ondakilerden tabii bizimkiler daha iyi olduğu için bizdeki dört artı bir olarak ördekleri de arkadaşlar bugün ve yarın son kez çekerim. Ördeklerin beş tanesi de gidiyorlar. Onun için elimizde e, seneye beç tavuğu, bu yavruları bir an önce büyütmemiz lazım. Beç tavukları. Köpeklerimiz şeyi geçmeye başladı. Kanatların sayısını geçecek neredeyse. Bak demin cımbıza dalıyordu. Şimdi bir şey yok. Yani e, oyunun ilk başında birbirlerini oynarken iş ciddileşti. Al şey geldi şimdi bu da. Arkadaşlar. Adını gel sarı gel. Bu sarı da onlarla kokluyor, onu kokluyor, bunu kokluyor. Sarı da çok iri bir köpek arkadaşlar. Şeyin de porsun da ne kadar iri olduğunu anlayın yani. O yavruluktan bayağı büyüdü. E bunlar buranın da artık e, koruyucuları. Şey söyleyeceğim ha, yani cımbızla kavga falan işte boğuş falan yoktu yani. Bilginiz olsun. Bazen işte arkada ya niye boğuşturuyorsun gibi söylemesinler, aman aman. Öyle bir şey yok. Oyun oynarken e, şey oyun şeye değişti. Birden küçük yavrular bir de. Şunlar, şu ikisi. Yani inanılmaz bir şekilde birbirlerine bu başlatan da bu yaramaz yani. Bu. Neyse cımbız gidip de birine dalmaz. Beşler neyse çıktı. Önümüzdeki sene arkadaşlar bakın bir daha kadroyu söyleyeyim. Beç tavuğu ağırlıklı. Beç tavuğu ağırlıklı. Sırtlancı. Sansarcı. Gel.
Beş tavuğu arkadaşlar ağırlıklı. Yine Hint tavuklarımız olacak. Silver brakelimiz olacak. Bressemiz olacak. Suseksimiz olacak. Ve arkadaşlar kesimlik kazlarımız olacak. Ee, ben Çorum kazı noktasında çok üretmek isterim ama arkadaşlar burada Baki Güneş kardeşimiz bu işi yapacak. Ama ben burada kesimlik sizlere en azından, ama Baki böyle görsel o güzel kazları da sizlerle paylaşacağım, Çorum kazlarını. Yani ağırlıklığımız olacak. Yaz ayına girişte ördek yavrusu büyütürüz. Ama yazın girdi sağlayacak. İşte geçen dediğim gibi beş tavukları, bresseler, onlar bunlar. Kışa da doğru da e, ciddi adetlerde kaz arkadaşlar üretimiyle hem bölge ekonomisine katkı hem çiftlik ekonomisine katkı şeklinde devam edecek hayatımız. Bugün sabah köpeklerle arkadaşlar bir işte biz nasıl karşılanıyoruz? Köpeklerin bize olan aşkı, sevgisi, tutkusu. Bak cımbız yanımdan ayrılmıyor. Nasıl onu bir görmenizi istedim. Her şey yolunda. Bundan sonraki videoda arkadaşlar kümesleri açarız. Bugünlük bu kadar. Bugün de köpeklerimizle birlikte olalım. Sonra kümeslerimizi açarız ve şeyi söylemeyi unuttum. Brahmalar da gidiyor arkadaşlar. yüzde doksan dokuz gibi bir durum. Brahmaları da verdim dostlar. Kümeslerim bayağı bir boşalıyor. Boşalıyor derken bazı ırkları elimden çıkartıyorum. Ee, onun için bundan sonra buralara, beçlere daha çok yer açılacak. İleriki dönemlerde illaki farklı kanatlı türleri bende olacaktır. Ama şu anda böyle devam ediyoruz. Zaten söylediğim şekilde sizlere de farklı bir şey de söylememiştim. Bundan üç ay önce, dört ay önce de bazı grupları azaltacağımızı, bazı grupları çoğaltacağımızı söylemiştik. Ama işte ortada hayvan olmayınca çiftlik gerçekten tatsız. Hepsi şu anda sabırsızlıkla benim arkadaşlar onları açmamı bekliyorlar. Ama ben e, bir önceki, bir sonraki videoda bunu izleyeceksiniz. Evet, görmüş olduğunuz akşam suyu ne kadar ördekler tarafından pisletilmiş. Hemen bunu alıyoruz. Onu temizleyeceğiz. Çünkü hayvanların hepsi bir su içecektir. Ama sadece şunu göstereyim dostlar. Bak, bu benim canım Hint'im. Bunu kimseye de vermem. Bazı hayvanlara sevgim bak bu. Geç bakalım. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Aferin. Köpekler bırakmıyor ki. Köpeklere bugün dün akşam kaynatılan yemeğimiz. Öyle onlar da yemeğini yiyecek. Birazdan onlara koyacağım.
Evet arkadaşlar, arayan, soran, bizi destekleyen tüm dostlara selam olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.